Ha.
on ikide beni aramışsın. Sen kimsin onu söylesene dayı.
Lan sen bana söyle. Ben kendi ne bileyim seni.
Bana yalan söyleme bak.
La sus amına kodum.
Bak gelirsem kafanı kırarım.
Kemiklerin, kemiklerin o derin. La sus!
Beni bu saatte ne ararsın?
Lan amını sikerim senin saatin de senin de.
Vay avradını siktim oğlum.
Vay amına çaktım adamı vay.
Soyumu sülalemi.
Lan amına sok, la sus! La sus lan! Vallahi amını din, tövbe tövbe amına tutturum bak.
Ulan hep üstüne düştüm be bak lan.
La sus!
Yalan söyleme sus.
Sus amına kodumun da. Sensin şerefsiz amına sok.
Senin anacını sikeceğim. Geliyorum yana.
Sen, ben, kendi götünü sikiverem. Gel gel götünü sikiverem bak ormandayım amına koyayım. Sen amına döverdim. Bak döverdim. Döverdirim seni buralarda. Sen amına çakarım döverdirim.
Sesini kastın sesini. Dur dur dur.
Gel amına yürü. Amına korkuttum amına kodumu.
Hayır lan kes.
Bak lan bir daha be.
Nasıl korktun amına tuttum.
Dur dur bakalım be. Ha.
Nasıl korktun?
Ali ya.
Amına kodum bakayım. Nasıl korkuyorsun? Bak bamya yanına. Yapamıyor yanına dedim sus.
Hayır mı sen kimsin?
Sen kimsin amına çakıveriyorum.
Kim olduğumu söyle bana de.
Sen kim olduğunu söyle bakalım. Lan! Lan kim olduğunu söyle. Lan amına koca bak. Bak.
Kızım veren ölen duyulu yalan.
Lan sus. Bak amına oturdum vallahi bak. Ha.
Terle.
Ya sus. Ya sus. Sen ne senin rahatını da amına koy seni. Vay amına koydum göğüsü. Lan amına koyun amına istiyorlar sikerim bak. Lan sus. Lan sus. Amına amına soktum.
Hep üstüne düştüm be bak lan.
Ya sen
Yalan söyleme sus.
Sus. Sensin şerefsiz amına koyayım.
Senin anacını sikeceğim.
Amına kodumun adi adamsın sen. Pis adamsın sen amına soktum.
Lan amına kodumun değil.
Tamam mı tut? Bak amına karın işi. Lan sus amına tuttum. Lan amına tutturum bak. Ha gel. Amına koydum.
Vallahi korkuttum.
Alo.
Alo.
Sen ben dün akşam saat on ikide aramışsın dayım. Hayır mı sen kimsin?
Yine dayarım senin de.
Ya beni rahatsız etme amına otur.
Bak bir saat on ikide beni aramışsın.
He.
Sen kimsin onu söylesene.
Aramadım de, aramadım de.
Ben aramadım. Beni rahatsız etme amına oturdum. Kaybol.
Ulan bana yalan söyleme bak.
Lan sus!
Bak amına oturdurum bak yer olsun. Kemiklerin ozarı. Kemiklerin ozarı. La sus! Halen konuşuyorlar. Vay amına kodumun diyor. Lan amına çakarım vallahi bak.
Sesi kısıldı bu.
Kimi korkutuyorsun amına tuttuğun lan.
Dinle kaldı sen de.
Lan amına tutturum bak bana yerine bak. Sus amına. Kesin şerefsiz amına soktum. A dedem amına gömdüm. A dedem. Tut lan.
Ana, anana sövüyor boyun anana.
Tut.
Neredesin adres diyor bana diyor.
Senin am... Bak ben senin ananı. Sen anan amını tutun. Lan bak amın karını sikerim bak. Amını tutun. Tut. Tut.
Bakalım.
Amına koydum. Ah. Vay amına koydum ya.
Lan tutturdun adamı.
Vallahi sorunsuz la.
Vay amına koydum.
<laughs> Allah'ım ya.
Ha.
Sen saklayın telefonu öyle senle.
Gel sapkıyı.
<laughs>
Hadi kalan.
Ter boşandı ya lan.
Sen amına koydum.
Hadi gari. Çayını çıkar.
Sövüyor lan. Gel amına. Sen nasıl amına tuttun? <laughs> Lan bu amına koydum. Gel amına.
La adam vallahi içtiği girmiyor la.